Sandra'nın hikayesi hayatın gerçek bir mucize olduğunu görmemizi sağlıyor. Hamile olan Sandra, Lizbon'da mutlu bir hayat yaşıyordu. Yaşı çok ileri olduğu için hamileliği çok riskliydi. Kocası da çocuğu istemediği ve geleceğe dönük planlar yapabileceğini söyledi. Hayat işte bazen sürprizler yapabiliyor. Sandra'nın zaten bir çocuğu vardı. 15 yaşında olan oğlunu çok seviyordu fakat dünyaya yeni bir çocuk getirmenin iyi olacağını düşündü. Hem oğluna yeni bir kardeş gelecekti hem de sevebilecekleri bir bebeği olacaktı. Tabii yaşı biraz ileriydi. O yüzden içinde hep korku, bir yandan da mutluluk vardı. Sonuç olarak hamileliğini sürdürmeye devam etti. Doktor kontrollerini hiç aksatmadı fakat doktorlar da doğumun riskli olacağını söylediler. Talihsiz annenin başına daha önce de kötü bir hastalık gelmişti. 15 yaşındaki oğlu doğduktan sonra kendisine böbrek kanseri teşhisi konuldu. Oğlu için yaşamaya devam eden Sandra uzun bir aradan sonra zor da olsa bu hastalığından kurtulabildi. Bu hastalığından sonra doktorlar hamileliğin hiç iyi olmayacağını ve çok riskli olacağını söylediler. Sandra'ya eğer kürtaj olursa yaşamına sorunsuz bir şekilde devam edeceği söylendi. Ancak Sandra doktorların bu kürtaj teklifini kabul etmedi ve bebeği için gerekirse hayatını vereceğini söyledi. Bu sözden sonra yapabilecek hiçbir şey yoktu. Birçok kişi boş sebeplerden kürtaja yönelirken Sandra doğacak bebeği için her şeye katlanacağını belirtti. Hamileliğin ilk 3 ayı normal geçti fakat 4. aydan sonra sağlık sorunları yaşamaya başladı. Sandra sürekli baş dönmesi, çok güçlü baş ağrısı ve karın acısı çekti. Bir gün kocası eve geldiğinde Sandra'nın odasında acılar içinde ağladığını gördü. Kocası onu kollarına aldı ve vakit geçirmeksizin hemen hastaneye götürdü. Tedavi edilmeye çalışıldı fakat yolun sonuna gelinmişti. Sandra'nın beyin ölümü gerçekleşti ve doktorların tüm müdahalesine karşın kurtarılamadı. Eşi ve onun 15 yaşındaki oğlu gözyaşlarına boğuldu. O anki yaşadıkları acının tarifi yok gibiydi. Sandra'nın hala kalbi attığı için makineye bağlandı. Beyin ölümü gerçekleştiği için hayata dönmesi imkansızdı. Doktorlar daha 4 aylık olan bebeğin de oksijen yetersizliğinden dolayı öldüğünü düşündüler. Fakat sürpriz bir şekilde yapılan son kontrollerde bebeğin hala yaşadığını tespit ettiler. Bu şok edici sürprizden sonra Sandra'nın kocası fişi çekmek istemedi ve bebeğin bir umut doğabileceği düşüncesiyle hamileliği devam ettirmek istedi. Sandra tüm dünya ile irtibatını koparmıştı fakat bebeği için kalbi halen atmaya devam ediyordu. Doktorlar da bebeğin sağlıklı doğması için her gün başlarında nöbet tuttu. Yeri geldi karnını okşadılar, yeri geldi bebeğe şarkı bile söylediler. Hamileliğin tamamlanması için onlar da büyük bir mücadele verdiler. Sandra'nın karnı şaşırtıcı bir şekilde her geçen gün büyüyordu. Büyük an geldi ve sezaryen uygulanmaya başladı. Herkesin tek dileği bebeğin iyi ve sağlıklı bir şekilde doğmasıydı. Ve en sonunda ağlama seslerinin duyulmasıyla mucize bebeğin doğumu başarılı bir şekilde gerçekleşti. O an onun için ölümü göze alan annenin de tek isteğiydi. 4 ayın sonunda sezaryenle sağlıklı bir erkek bebek dünyaya geldi. 32 haftalık doğan bebeğin 2 kilo 353 gram olduğu açıklandı.
Doktorlar doğumun olağanüstü bir başarı olduğunu, hamile bir annenin 4 ay boyunca makinalara bağlı hayata tutunmasının büyük bir mucize olduğunu dile getirdi. Doğumdan sonra annesinin bağlı olduğu makinaların fişi çekildi. Sandra, oğlu doğduktan sonra ertesi gün gömüldü. Sandra'ya elveda demek zordu. Fakat doğumuna hazır oluncaya dek bebeğini koruyan cesur bir anne olarak ayrıldı. Bebeğin annesinin göğsünde herkes gibi yatma ayrıcalığı yoktu. Ancak annesi ona bütün hediyelerden en iyisini, hayatını verdi. Gözlerindeki yaşlarla Sandra'nın kocası bebeğini kucağına alır ve o en güzel anlara tanık olur. Tüm doktorlar bebeğin doğmasının imkansız olduğunu ancak Sandra'nın ona duyduğu sevgisi sayesinde başardıklarını belirtti. Bu olay tüm dünyada büyük yankı buldu. Herkes Sandra'nın sayesinde anneliğin ne kadar kutsal olduğunu bir kez daha öğrenmiş oldu. Bizleri doğuran, doyuran, sağlıklı bir şekilde büyüten, evlatları uğruna canını bile hiçe sayan dünyadaki en iyi ve vefalı diye başlayan cümleler asla yetmiyor bir annenin ve anneliğin gerçek değerini anlatmaya. Çünkü hayatta değerli ve güzel olan şeylerden yüzlerce hatta binlerce olabiliyor. Pek çok çiçek, yıldız, gökkuşağı, kardeş, teyze, hala, kuzen, arkadaş, hatta can yoldaşı. Ama dünyada herkesin bir tane annesi oluyor. O yüzden geç olmadan annenizin kıymetini bilin. Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.